Hiç değilse biraz daha yaklaşsın. Müsaade edin kardeşine son görevini yapsın.
Yaklaş.
Merhaba, benim adım Yasemin.
Buyur, kime baktıydın?
Cuma'nın evi diye geldim ama burası mı?
Ha, Cuma'nın evi. Ben annesiyim. Hayırdır, ne istiyorsun oğlumdan?
Tamam. Ee, ben avukat Yasemin Kaner. Oğlunuz dün gözaltına alındı emniyette.
Sebep? Ne yaptı ki oğlum?
Haberiniz yok muydu? Peki, e, o zaman şöyle anlatalım. Çalıntı bir arabayla bir kazaya karıştığı iddia ediliyor. Kazada da kendi yaşlarında genç bir çocuk öldü.
Aman, ay, aman Allah'ım, aman yarabbim Cuma ne yaptı?
Tamam, lütfen sakin olun, bir şey yok şimdi. Cuma zaten ben yapmadım diyor. Ben de ona inanıyorum. Onun avukatlığını üstleneceğim. Ancak yaşı küçük olduğu için sizden vekalet almam lazım. Tamam mı?
Geçiyoruz işte, ne yapıyorsun? Allah Allah. Ne haber lan Cuma?
Mücahit abi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin.
على صراط مستقيم.
Hanımefendi.
تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم
Annesi oğluna sarılmak istiyor. İzin verin de sarılsın.
Tamam bırak.
غافلون.
Çok kısa ama.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
İçeri getirecekler.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Efendim? Biliyorum Cevdet.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Tamam, ben detaylı bilgi için arayacağım sizi zaten.
Oğlumu bugün görebilir miyim?
Mümkün değil, imkansız. Ancak yarın mahkemede.
Ablacığım nereye gidiyorsun ya?
Sana ne? Hesap mı vereceğim sana?
Yalnız kıyafetlerin de o biçim ha.
Hadi çocuklar, işinize bakın. Canımı sıkmayın benim.
Oo, karı sert çıktı ha.
Bak ablacığım, bizim kafamızın contasını attırma ha.
Sabri. Hadi uza canım. Rahatsız etme kadını.
Filiz, bence sen karışma.
Öyle mi Sabri? Tamam o zaman ben yengeye söyleyeyim, sen ona anlatırsın derdini. Çekilebilirsiniz. Kusura bakma ablacığım ya.
Sağ olasın, yardıma ihtiyacım yok. Ben böyle çakalları tanıyorum zaten, pabuç bırakmam.
Fark ettim de. Mesele ne? Yani Cuma'nın evine girerken gördüm de.
Nesi oluyorsun?
Ben şey...
Sevgilisi misin? Cuma göz altında. Ailesine her şeyi anlattım zaten. Onlar sana anlatır, tamam mı? Şimdi acelem var.
Şey o iyi mi?
İyi.
Şey tamam. Peki onu görünce şey der misin ablacığım? Yani onu çok sevdiğimi söyler misin?